Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün de Ürgüp'ümüzün eski mahallelerinden Dutlu Cami Mahallesi'ni gezeceğiz. Sizlere de göstermek, tanıtmak istedik.
Evet.
Belki siz de gezip görmek istersiniz. Kız kardeşimle beraber gezeceğiz.
Aynen, bir Eski anılarımızı yad edelim.
Yad edelim.
Arka tarafta ilkokulumuz var arkadaşlar. Atatürk İlköğretim Okulu. Nazlı, gösterir misin arkadaşlara? Çok görünmüyor biraz ama evet, Ortaokul oldu.
Şu anda ortaokul oldu herhalde.
Buralar yine arkadaşlar en çok oynadığımız, gezdiğimiz mahalleler. İsterseniz birlikte gezelim.
Hadi. Bu camimiz de mahallenin adını aldığı cami, Dutlu Camii. İçinde kocaman bir dut ağacı var.
Evet. Çok eski bir cami arkadaşlar.
Evet.
Gidelim isterseniz bu tarafa doğru.
Hadi gidelim.
Şu kaç yıl oldu buraya gelmeyeli, epey oldu değil mi abla?
Bayağı oldu. Bak buradan da görünüyor Nazlı, buradan da.
Evet, Nazlı çekebilirsin. Buradan gösterebilirsin arkadaşlarımıza.
Eski bir cami yine.
Buralar şimdi arkadaşlar tamamen eski evler. Otel yapılıyor. Butik oteller yapılıyor. Gördüğünüz gibi inşaat halinde. Karşı mı abla bizim gideceğimiz yer?
Evet.
Değil mi orası sanki?
Evet, orası. Buralardan az gelip gitmedik okula.
Evet, çok güzel olmuş. Harika yapmışlar.
Lisemiz de buradan biraz ileride.
Evet arkadaşlar, bu mahalleye gelip de güzel bir kahvaltı da yapalım istedik. Yine eski tarihi evlerden otel yapmışlar. Hem de kahvaltı da veriyorlar. Kahvaltımızı da yapalım istedik.
Bayağı değişmiş buralar.
Güzel keyfi. Buralarda sanırım ev kalmayacak artık. Hep butik otele dönüşecek gibi geliyor.
Evet.
Burada market vardı sanki.
Öyle mi?
Burada mıydı?
Eski.
Şey bakkal marketi tabii de. Buradan mı çıkacağız ki?
Bilemiyorum ki valla.
<laughs> Gidiyoruz ama.
Bura değil. Burası olabilir.
Burası. Neyse, olmadı geri gideriz.
Burası, burası.
Karşı tarafta yapıyorlar yine.
Evet. Her yer restorasyonda. Güzel kafeler, oteller.
Evet. Arkadaşlar Ürgüp'te hep bu eski evler artık daha değerli.
Oteller.
Tamamen eski evlere dönüştürüyorlar. Çok güzel oluyor ama.
Evet.
Harika olmuş. Şurası mı? Karşı mı?
Hı hı.
Değil mi? Sanki orası. Değil mi? Değil, değil. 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 Biz nereye gidiyoruz? Şu üst mü o zaman?
Acaba herhalde şurası.
Buradan mı gidiliyor? Onu tam bilmiyoruz.
Nereye gidiyor?
<laughs> Misafir herhalde beyefendiye sorduk ama. Bayağı darmış sokaklar buranın.
Neresi olsun? Hı hı.
Ellerim çok üşüdü arkadaşlar. Aşırı soğuk.
Doğru mu geldik, yanlış mı geldik?
Bilmiyorum ki, gidiyoruz bir yere ama. Olmadı çıkarız geri.
Daracık daracık sokaklar. Şarkıları bile yazılmış.
Çıkmaz sokak değil mi buranın adı?
Bilmiyorum herhalde.
Ay, çok hoş olmuş. Bak hele bakalım ne olmuş. Belki
Hı.
burası olabilir belki. <laughs> Bir de buradan gidelim. Çıkmaz sokak dedi. Sanırım şurada bitiyor mu? <laughs> Bir de buraya gidelim. Gerçekten çok dar sokak. Nereye diyor Nazlı?
Evet.
Evet arkadaşlar, Nazlı Göster İlkokulumuz.
Ortaokul olmuş.
Evet.
Ürgüp Atatürk Ortaokulu olmuş.
Burası nereden yapmışlar? Bu evi hatırlıyorum.
Evet, burası da güzel olmuş. Buralara bayağı
Faaliyet var. <laughs>
yeni yerler yapılmış. Roman Keyif Otel. Romanta mı yazıyor? Ne yazıyor?
Herhalde şurası benim arkadaşımın eviydi Nurcan.
Hmm.
Onunla çok oyun oynadık. Çok geldim buraya. Şurası hatırlıyor musun Nurcan'ın? Şu karşı taraf evleriydi.
Çok. Evet, hatırladım şimdi. Aynen. Hey gidi günler. Bu bayırdan az inip çıkmadık.
Gerçekten var ya, işkenceydi resmen. Çok hoş olmuş içerisi.
Romantikmiş ama çok güzel olmuş. Nazlı.
Bir şey yapmıyoruz canım, gidiyoruz. <laughs> Bize mi?
Çok güzel olmuş. Burası da yıkılmış iyice. Burada bir evdi.
Yorulduk kız, nefes alıp vermedik.
Evet. Bayırları çıka çıka.
Ay yok, çocukluğum. <laughs> Burası çok güzel olmuş ama.
Şu çeşmeden az su içmedik.
Aynen, değil mi?
Nazlı çeşmemizi göster.
Evet ya.
Bak ama çok güzel olmuş.
Evet. Yaptırmışlar.
Evet, tatlı su doldurmaya gelirdik buraya. Güzel olmuş.
Babasının her şeysine Allah rahmet eylesin.
Burası da çok güzel olmuş. Harika olmuş. Ay burası da çok güzel olmuş. Biz buralara bayağıdır gelmemişiz.
<laughs> Biz hayran kal. Yok ya yani. Derin göller yazıyor.
Evet.
Evet. Şuralar falan çok iyi. Herhalde orası olacak.
Burası çok güzel olmuş.
Girişte.
Hı hı. Şimdi size yine çok güzel bir Ürgüp manzarası. Buraları pek kimse bilmez.
Aynen.
<laughs>
Yine çocuk olduğumuzdan zor olmazdı. Şimdi gidip gelsek herhalde <laughs> kesinlikle gidip gelemeyiz.
Bayır aşağı kolay gidilir de bayır yukarı olunca ister istemez zorlanıyoruz.
Ha, çıkış çok zor.
Evet.
Bulduk sonunda.
Balık. Evet, Ürgüp'ün
Gel Nazlı, manzaramıza bakalım.
bir gösterelim.
Ay evet, tamamen Ürgüp ayağımızın altında şu an. Harika. Bak eğer aşağıda yol olsaydı oradan direkt ulaşırmışız ama üstten olunca bizi şaşırttı.
Evet. Yukarıdan açmışlar yolu.
Buradan acaba gitsek mi Karandere'ye doğru?
Bence de
<laughs> Eski evimizden. Hayır. Dedeli'ye geldik.
Dedeli'ye geldik. Burası da Dedeli arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar.
Bizim eski evimiz de buradaydı.
Şöyle bakınca çok şey değişmiş.
Evet. Şurası herhalde.
O şey aşağıdan girişi olan yer burası. Bizimki şurası.
Oranın içinden çıksak nasıl?
<laughs> Aynen, hatta şuradan bizi çıkarsalarmış. <laughs> Bu yol biraz ters olmuş ama gerçi arabalar için uygun olabilir de.
Şeyler var. Bayağı gelen var.
Tabii.
Evet.
Giriş belki buranın buradadır.
Evet, çok güzel olmuş.
Hem aşağıdan hem yukarıdan giriş. Ha, şey. Kahvaltı ve teras.
Evet.
Buradan.
Şurası da bizim geldiğimiz yer.
Evet.
Nazlı, şöyle bahçemizi de bir göster istersen, eski bahçemize.
Evet ya. Burası. Evet. Burası da otel yapacaklar arkadaşlar sanırım ama şu an için bir faaliyet yok. Buradan aşağı kadar tamamen bizim de.
Yola kadar.
Yola kadar.
11.000 metrekareydi.
Evet.
Tabii satıldı artık.
Evet, sadece geriden bakalım.
Artık geriden bakıyoruz. Evet, kahvaltıya geldik.
Aynen, bayağı da acıktık. Güzel bir kahvaltı bizi bekliyor inşallah.